İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin biliyorsunuz bütçe görüşmeleri yapıldı, çalışmalar bitti. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinde yatırıma ayırdığı pay %40. Yani genel olarak 15 yıllık ortalamaya bakarsak da bu %39, %40 bu seviyelerde gidiyor. Yani 12,5 milyarlık bütçede 3 milyar aşağı yukarı yatırıma o kadar çok, çünkü biliyorsunuz Türkiye'nin her yerinden bu kongrelerinde işte parti meclisine aday seçtirebilmek için kadro dağıtıyorlar ki yani işçi noktasında zaten Büyükşehir'in geldiği noktayı hepimiz biliyoruz. Bütçesinin sadece %40'ını yatırıma ayırabiliyor. Kocaeli bakın yine açıklandı, bütçesinin %50'sini yatırıma ayırdı. Denizli %54'ü, Samsun %50'sini, Bursa %50'sini. Yani bakın diğer AK Partili bu belediyelerimiz bütçelerinin %50'sinden fazlasını yatırıma ayırıyorlar. Ama biz %40 seviyesindeyiz. Peki İstanbul mesela, o örnekten bakarsak şimdi İstanbul, Ankara'da mesela Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. AK Parti döneminde %62'lere ulaşmış olan yatırım oranı, bütçede ayrılan pay şu an son bütçede %42. Yine İzmir'den fazla da yani <laughs> 1-2 puan ama %42'ye düşmüş. İşte bu CHP zihniyetini anlatmak için ortaya koyuyorum. Yani CHP bir yerde bir belediyeye girdi mi, bir belediyeye oraya CHP zihniyeti sirayet etti mi yatırımlar azalıyor. Başka başka kanallara maalesef genel bütçeden belediyeye ayrılan ödenekler başka noktaya doğru akmaya başlıyor.